Merhaba arkadaşlar. Size bir kripto para birimi tanıtacağım. Bir uygulama çıktı, mining uygulaması yeni olarak. Telefonunuz üzerinden mining yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Uygulamasını buradan Google Play üzerinden Bee Network yazıp tabii ki ile videonun altına koyacağım zaten linki. İsterseniz indirebilirsiniz. Yani videodan sonra. Arkadaşlar uygulama bu. Giriş yaparken telefon numaranız ya da Facebook üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. Uygulama yeni çıktı. Yani bu yüzden bir şansınız olabilir. Uygulamada şöyle bir şey var. Her yirmi dört saatte bir e, girip sadece mining işlemini başlatıyorsunuz. Yani burada şuraya basıyorsunuz ve mining işlemi başlamış oluyor. Uygulama kullanıcı referanslarına göre çalışıyor. Ne kadar çok referansınız olursa o kadar çok mining yapıyorsunuz. Yani yüzde yirmi beş gibi bir şey veriyor her referansa. Zaten uygulamaya referans olmadan giremiyorsunuz. Ben uygulamanın altına kendi referans kodumu koyacağım. Girip bakabilirsiniz. Yani onu kullanabilirsiniz ya da yorumlara yazarsınız alta kendi referans numaranızı. Birbirinize de yardımcı olabilirsiniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, uygulama yeni çıktı. Yeni çıkmasına rağmen yirmi yedi Kasım'da falan çıktı galiba. Ee, saatte bir nokta altı B üretirken yüz K'ya geçmeye başladı. Şu an e, bir nokta yirmi B falan, yani bir B falan. Her uygulamadaki kullanıcı sayısı arttıkça bu B yavaş yavaş düşecek. Yani şöyle diyeyim, en minimuma kadar düşecek. Yani sıfır B'ye sıfır virgül sıfır B, yani kaç şey olabilirse ona kadar düşecek. Şu an şansınızı deneyebilirsiniz. Yani uygulama yeni. Belli bir miktar para kazanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bura şeyiniz, bakiyenizin bulunduğu kısım. Günlük ne kadar mining oldu? Ee, yeni katıldığımız için bir B artı bir B üretim veriyor. Aslında şu anki mining sıfır nokta altı yüz falan ya sıfır nokta dört yüz altı şey küsurat neyse. Burada arkadaşlar referans bölümünüz.
Invite new user. Ee, buraya bastığınız zaman kendi referansınızı görebilirsiniz. Zaten girişte size iki soru soruyor. Biri kullan, biri isminizi soruyor. İkincisi e, kullanıcı adı, yani referans olarak neyi kullanacağınızı e, onu yazabilirsiniz. Ben filinta yazdım. Giriş yaparken kullanabilirsiniz. Yani kullanmadan giriş yapamıyorsunuz zaten. İlla olması gerekiyor. Denedim, yani kullanmadan giremedim. Forumlardan birinden kullanıcı adı bulup giriş yaptım. Arkadaşlar böyle. Yani şöyle bir şey var. Ee, bin tane bir dört buçuk lira falan yapıyor. Yani hesapladım, şey yapabilirsiniz. Siz de bakabilirsiniz. Yani fiyat değişebilir. Benim düşüncem şöyle bir şey. Yani şu an bunu yapmalarının sebebi, yani böyle bir uygulama yapmalarının sebebi bu bir kripto parasının daha çok işlem görüp üst sıralara çıkması. Yani B'nin değerini arttırmak için yaptıklarını düşünüyorum. Zaten öyle şey bir koymamışlar. Yani devamlı olarak bir B üretecek, iki B üretecek falan değil. Tam tersi, kullanıcı sayısı arttıkça B de düşecek. Yani üretilen B de düşecek. Bunun yüzden de yani değeri artabilir. Şansınızı deneyin. Bir şey değil. yirmi dört saatte bir girip buna basacaksınız. Hadi yapmayabilirsiniz de kendiniz bilirsiniz. İnternette bir kaynak bulamadım. Yani kaynak derken Türkçe bir kaynak bulamadım. O yüzden uygulamayı tanıtayım dedim. Belki işinize yarar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.